Biri görebilir anne. Keşke hiç gelmeseydin.
Bir yüzünü göreyim, güç bulayım istedim. Canım benim. Her şeyim. Ne zorluklarla seni büyüttüm ben biliyorsun. Anaoğlu ne çok ağladık.
Hepsinin acısını çıkartacağız. Sen merak etme.
Çıkartacağız. Bu savaş bize yapılan haksızlıklar için. Ama sonuna geldik. Artık sen de ben de huzur bulacağız.
Bulabilecek miyiz gerçekten? Unutabilecek miyiz?
Belki unutamayacağız. Ama içimizdeki ateş sönecek. Geceleri rahat uyuyacağız. Sabahları boğularak kalkmayacağız. Her şey bitecek.
Bitsin artık.
Bitecek oğlum.
Görkem.
Maria? Sen ne zamandan beri buradasın? Geldiğini hiç fark etmedim. Hanımefendinin de hastası varmış. Öyle karşılaştık, laflıyorduk.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Size de. Hastanede gördüm kadın bu. Orada tanıştık demişti.
Anne!
Seni seviyorum. Annemi.
Anne dedin. Hastanede gördüm kadını. Kimsin sen?
İçeride konuşalım mı?
Bir cevap bekliyorum.
Vereceğim. Ama içeride.